Yapamadım bir şeye inanamıyorum, şuna bak. Gel. İçeri tank geldi bile, ne güzel. Nereden kaçacağım? Ha, şurada şey var.
You're not the only one who can bring a tank to a fistfight. You're just the only one afraid to use live rounds.
Çekin de şunu açayım ben ya.
That guy doesn't know you very well now, does he? I think you're trapped down here.
Çok güzel, şimdi açtım.
Kind of supervillain. Bullet to the stomach and a handful of tanks will stop the Batman.
Burayı açamam. Arabanın kontrolünü alamıyor muyum? Evet, alabiliyorum. Güle güle. Başka nerede bu? Bir tane kapı da var, onu da yok edelim.
The Batmobile's under attack. I need to get back there. Time to rescue Oracle and make the Arkham Knight pay.
Evet, hemen gitmeliyiz, hadi bakalım hemen.
I see you're back in the car, Master Bruce.
I'm going after the Knight. He's here in the tunnels.
Then let us hope he has Miss Gordon with him.
Target sighted. Destroy him!
Siz nereden geldiniz ya? Bir dakika, nerede bunlar? Yoksa yerin altından
Need to get back in the car. It's under attack.
mı ateş etti? Ne yaptı bunlar? Saldırı altında önce burayı açmam lazım. Burayı açmadan hiçbir yere gidemem.
Commencing area search.
Hadi be. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk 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 çabuk.
Sir, the Batmobile's thermal scanner is only picking up one body. It's the driver. No sign of Miss Gordon.
He knows where she is, though. He's not getting away.
Güle güle.
That car's gonna smash us to pieces.
Onu parçaladım, güzel. Sen varsın.
Take him out!
Güle güle. Geriye kaç tane kaldı? Bir tane var. Ha, bir tane de şey var. Arkham Knight'ın arabası var. Çok güzel kastı, çok güzel ya. Dur bakayım.
Close! Got him on the road!
Güle güle. Evet. Geriye Arkham Knight kaldı.
Taking enemy fire!
Ulan bir rahat dur, neredesin ya? Heh.
Under heavy fire! No, somebody deal with him!
Güzel, parçaladım herhalde.
I say again, the APC...
Aa, tanklar geliyor. Çok güzel.
I'm flanking him! Batman's taking out a Rattler.
Vuramadım herhalde. Evet.
Alpha target hit! Going for the kill!
Son bir tane kaldı. Güle güle. Şimdi gidelim bakalım şu
Drill unit in Kingston is down!
Arkham Knight'a bakabiliriz. Bir dakika, nerede bu adam? Adam ölmüş lan bildiğin. Evet, yine aynı saçmalık oldu. Yine sorgulayamıyoruz adamı. O yüzden de <laughs> baştan
All units come in. I need immediate evac.
başlattım.
Support, do you read me?
How does it feel to be chasing the wrong man?
Aa, Arkham Knight değilmiş bu. Sadece
Where is the Arkham Knight?
You won't find him!
onunki gibi bir ses şey mi kullanıyor? Neydi o?
Think I didn't know you were tracking my broadcast location? <laughs> Here's a lesson, Batman. I know how you think, which means I know how to beat you.
Bunun sesini takip ediyorduk ama
Where is he?
bu bilgisayar sesini yapmak çok zor bir şey değil yani.
With Barbara Gordon.
Hepsi kullanabilir.
Can you imagine what the Knight's going to do to her?
Gerçek sesini de bilmiyoruz şu an Arkham Knight'ın ne olduğunu. Nasıl bir sese sahip olduğunu.
What are you doing? No! You can't do this!
Onu korkutamazsın ha. Cevaplayacak mısın bakalım? Ha, bunu ben kontrol edebiliyorum. Söyle bakayım, söylesene manyak.
Where is he?
He's gone to see the little man, the Penguin. <laughs> He supplied the safe houses for the attack. The Knight's gone to pay him for his services.
Bir dakika, Penguin'i görmeye mi gidiyor?
That's it. That's all I know. I remember.
Söyle lan, daha fazla şey söyle.
Remember something else?
He uses a refrigeration company as a front. The trucks distribute weapons throughout the city.
What's it called?
North! North Refrigeration!
Thank you.
Batman iyice sinirlendi. Sonuçta arkadaşı kaçırıldı yani.
Alfred, I need you to find out everything you can about North Refrigeration.
North Refrigeration mı?
Of course. May I inquire why?
Oraya gideceğiz yani.
Penguin's supplying arms to the Arkham Knight, and right now, it's the best lead we have to finding Barbara.
Ha.
I'll look into it right away, sir.
Arkham Knight'da silah sağlayan kişi Penguin'miş.
Ah, I can see Mr. Fox is trying to contact you.
Lucius.
Mr. Wayne, your new Batmobile upgrade is ready to deploy.
Yeni Batmobile güncellemesi hazırmış.
The Batwing is en route to Grand Avenue.
Gelecek.
Gidelim de Batmobile'i bir geliştirelim o zaman.
Sir, I've discovered an exploit the Arkham Knight was using to broadcast via your gauntlet. Rest assured that all of our communications are securely encrypted. Should I lock him out to prevent further disruptions?
Keep the channel open, Alfred. The more he talks, the more I know about him.
Very well, sir.
Kanalı açık bırak. Daha ne kadar konuşursa o kadar onun hakkında şey öğreniyoruz. Neyse bakalım neymiş bu. Yeni ekleyeceği şey.
Sir, we just tracked a fast-moving aircraft heading in on Grand Avenue. This thing just pulled a J-turn clocking in at 12 G. I don't know anything that can do that. I do. Show him what it means to go to war.
The Weapons Generator Mark III allows the user to overcharge secondary weapons, increasing their offensive capability.
Yani. Galiba 4 tane oldu. Ha, üçüncüsü gelmiş. Yani bir de dördüncüsü gelecek.
Batmobile spotted! Grand Avenue!
Gel bakalım gel.
He got a drone. No!
Dur bakayım dur. Şu güçleri yok edelim önce. Saçma bir yerden vurmaya çalıştı beni. Şimdi daha fazla kişiyi vurabilirim.
Multiple strike! Drones offline!
Ama yan yana değilseniz vuramıyorum o yüzden.
I want that car wrecked!
Heh, bu da gitti.
Drone moving to flanking position!
Güzel. Lan bir türlü tutturamadım ha.
Off the Rattler!
Tamam.
You're doing this again, aren't you? Now for once, you can't keep up. Alpha target flanked!
Lan bir tutturamadım ha. Şimdi.
We lost one, sir.
Sıra sende.
Look like a fool!
Bir dakika bir dakika. Heh, şimdi oldu. Bir tane kaldı. Senin de içinde harcamak istemiyorum şunları.
Drones offline!
Direkt vurayım gitsin.
Grand Avenue!
Sir, I've been looking into North Refrigeration as you requested.
Tank falan kalmadı ortalıkta. Hepsini yok ettik.
It seems Master Grayson has been investigating them for some time.
Good. Tell him to send me what he has.
He insisted on seeing you in person, sir. He's on his way from Blüdhaven with the pertinent information. He'll meet you on a rooftop overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
Şimdi Nightwing'i göreceğiz.
Thanks, Alfred.
In the meantime, sir, scans have established that the Arkham Knight has mobilized his senior lieutenants in armored personnel carriers throughout the city.
Şey neydi o? Penguin'in görevi Nightwing'le birlikte yapacağız.
We currently have a lock on One such vehicle, should you wish to intervene and remove them from the battle.
Riddler'ın görevi Catwoman'la birlikte. Robin'inki ise ileride gelir. Robin ileride gelecek. Şimdi değil. Şimdi görevini seçebiliriz. Bunlarla ilgili yeni bilgiler gelmiş. Bunları bulabiliriz. Bununla ilgili yeni bir şey yok. Şu an Catwoman görevini yapmak istemiyorum. Bir dakika, ne yapalım? Yakındaysa şu itfaiyeci kurtaralım.
Sir, a GCPD helicopter has reported one of the missing fire crew being held hostage in the Grand Avenue area.
Evet, yakındaymış. Hemen kurtaralım.
I'm afraid we don't have an exact location.
Ulan ne dondu orada be.
Good luck.
Şimdi bakalım. Etrafta nerede şöyle bir grup varsa bilin ki itfaiyeci oradadır. Manyağa bak. Gel bakayım, gel. Heh. Lan birini tuttuk, diğeri dövdü ya. Duvara çarp da öl bakayım. Rahat dur sen. Heh, rahat dur. Lan. Direkt Y'ye basmam lazım aslında. Hiç vurmayacağım onlara. Güle güle. Nerede bizim şey? Heh, burada itfaiyeci. Alfred bunlarla ilgili sürekli bir şeyler yollayacak yani bilgiler. Bilgilendirecek bizi bu konuda.
Thank you. I thought I was dead for sure.
Intel yazısını gördüğünüz anda
Animals.
Think. What do you remember about the attack?
görevi yapacaksınız. Olay bu.
The chief had us heading back into the city, searching for civilians. He said we weren't leaving anyone behind, and then from nowhere this fireball or something slammed into us. I must have blacked out. Next thing I know, one of these psychos is stubbing a cigarette out on me. Have you found the others? What about the chief?
I'm still looking. Wait here. I'll arrange for you to be taken to safety.
Bir de bunların liderini bulacağız. Bir de bu var. Bu yakındaysa bunu da yapabiliriz aslında.
A citywide scan has picked up one of the militia APCs. I'm relaying its Location to you now, sir.
Biraz uzakta gibi. Aslında şu an <laughs> en yakın görev o. Şey bu galiba bunlar ya.
The citywide scan has picked up one of the militia APCs.
Bu askerlerin şeyi var.
I am relaying its location to you now, sir.
Liderleri var herhalde. Onları mı ele geçiriyorduk görevlerle? Önemli liderleri ele geçirebiliyoruz. Zaten kaç tane var? Her bir yerde üçer tane var galiba, değil mi?
You ask me, it could be any one of those whack jobs the Bat banged up in Arkham.
Azmış.
I mean, who doesn't want Batman dead?
Çıkabilecek miyim? Evet, başardım. Şuraya çık bakayım sen. Batmobile'i getirmem lazım ki anca öyle gidebiliriz. Bunu ele geçirebiliriz. Çok pis kastı. Niye böyle oldu bu? Buldum. Arkadaşı bulduk. Hadi bakalım.
Calling all support teams. Batman in pursuit. Send backup to Chinatown District ASAP.
Lan bir de yardıma geliyorlar. Sen bir git ya. Lan polis, senin ne işin var orada ya? Çok güzel. Bunu hallettik. Güle güle. Bunu da hallettik. Hadi az kaldı ya. Çok güzel, çok güzel hallettik.
Cash, I've taken out one of the militia's APCs. I need the driver picked up and taken back to GCPD.
Güzel, bunu halletmiş olduk bu sayede. Ama geriye daha 9 tane yok. Kaç tane kaldı? 8 tane kaldı. Şu arkadaşı durduralım. Gel bakalım, gel.
Let's talk about Riddler.
I'll tell you everything.
Thank you.
Güle güle. Şimdi bakalım. Bununla ilgili başka bir şey yok şu an. Bununla ilgili başka bir şey yok.
A challenge beneath Chinatown. Fine, Nigma. I'll play your games and I'll win. Selina's life depends on it.
Catwoman'ın kurtarmak için oynayacağımız görevi gelmişim. Gelmişken bunu da oynayalım değil mi? Şu yarışı bitirelim.
Well, well, Dark Knight, eager for more? <laughs> It's humbling, isn't it? The opportunity to even glimpse my greatness, the dawning realization of just how insignificant, how unworthy of note you really are. These trials are my masterpieces, Detective. When I have defeated you, they will become monuments to my genius, testaments to your stupidity. Crowds of school children will pack themselves in this elevator, eager to see for themselves the place where the Dark Knight was defeated. <sighs> They won't understand a thing, of course, but they'll come.
Neyse şu Riddle de boş boş konuşuyor ya. Şu bulmacayı, şu daha doğrusu bulmaca değil değil mi bu? Yarış olması lazım.
A trial so elegantly simple that even you should manage a feeble grasp of the premise.
Evet, yarış yarış.
You must provide power to this board, Detective. Detective.
Şimdi bir dakika, yarışta nereden gideceğiz? Galiba hem yarış hem bulmaca tarzı bir şey.
You know, Dark Knight, on balance, I don't think you're going to figure this out.
Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapsam çıkabilecek miyim?
Stuck, Batman? Already? <sighs> I cannot quite believe this, but I actually...
Evet, tam hatırladığım gibi. Burasına çıkacağım. Kontrol edeceğim. Sonra buraya çıkacağım. Sonra böyle çıkacağım.
This isn't just a test of intelligence, Dark Knight.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
It's
Herhalde böyle olacak.
<laughs>
Çok güzel, başardım.
Well done, Detective. Your true calling as a third-rate circus stuntman becomes clearer by the day.
Sonra ne yapacağım? Güç mü vereceğim?
Well, you figured it out, or blundered your way to victory.
Şimdi ne oldu ki?
Time to help Catwoman with her key. Now then, Detective, hop on the pressure pad beside me.
Catwoman'a yardım etme zamanı dedi. Tamam, açıldı. Evet, şimdi olay şu. Buraya basıyorsunuz.
Listen carefully, Dark Knight. Your friend's life depends on it. Back in the orphanage, a series of glass cabinets have appeared in front of Catwoman.
Yeşil olan doğru yer, anahtarın olduğu yer.
Isn't that right, my dear?
Buradan bakacağız ve Catwoman'dan seçeceğiz.
I see them, Eddie.
Good.
Geçtik mi? Tamam.
One of those cabinets, my dear, has your first key inside.
Şimdi şuraya çıkmam lazım.
The others, they contain less useful keys.
Şuradan bakacağım nasıl olduğuna.
Keys that will unlock the admittedly slight contents of your skull all over the orphanage wall.
Sonra bakacağım. Evet. 3 tane kırmızının şurada olduğu.
Your job, Detective, is simple.
Evet, 3 tane kırmızı bu tarafta.
Figure out which cabinet Catwoman must open. And don't get it wrong.
3 kırmızı bu tarafta. Tamam, 3'ü bulduk. 3 kırmızının altında. Ama düz baktığımız yer bu taraf mı yoksa? Yok, öbür taraftan bakarsan zaten olmaz. Evet, bu taraftan olması lazım. 3 kırmızı burada. Yani demek oluyor ki anahtar burada.
Okay, Batman. Let's see if you're as smart as they say.
Hadi bakalım. Umarım doğrudur. Umarım Catwoman ölmez. Hadi.
One down.
Just this once, I've lowered the count on Catwoman's collar by 2 digits to account for Batman's earlier success. I could have simply started the count on 8, but, <laughs> well, 9 lives?
Evet, 9 canı oldu lan o kedilerin.
<laughs> I couldn't resist.
9 tane bulmaca yapmış. Önceden bir tane yapmıştık zaten. Bunu da yapmamızla beraber 9 8 oldu. 7 kaldı geriye.
Now, Catwoman, celebrate your survival by telling Batman all about the exciting orphanage development. Celebrate orphanage development.
Abi bir de gidip burada bulmacalar çözeceğiz.
No, you do it.
Now, Kitty. Kitty.
Why, Batman, there's a big mysterious green door.
Yes, yes, there is. Come back to the orphanage, Batman, and I'll let the pair of you through it.
Evet, Batman'in gelmesi gerekiyor.
<laughs> Catwoman, this evening is not about you. Wait for Batman. Wait.
Buradan çıkmamız lazım. Sonra gelirim ben.
Well done, Dark Knight. You should, I hope, be beginning to comprehend the breadth of the tasks ahead of you, the sheer scale of the gauntlet I have thrown down. Or perhaps not. Perhaps you're feeling cocky. Perhaps these early victories have filled you with false hope.
Ya Riddler artık konuşma ya. Bıktım senden ya.
Well then, ride that wave of smug satisfaction all the way back to the orphanage.
Catwoman'ı kurtaralım da senden kurtulalım bir.
I'm waiting.
Orphanage.
Daha yapacağımız çok görev var. Arabayı patlattık. Şimdi bakalım. Çok uzaktasın. Aa, en yakın burada şey varmış.
That tortured creature was once a man, Dr. Kirk Langstrom.
Yaratık var burada.
There must be a cause for this transformation.
Ay, yaratık yok ya. Yaratığın evi var değil mi?
His lab might hold the answer.
Aynen. Güzel gelmişiz.
Proceed with caution, sir. The creature could well be hiding in familiar surroundings.
Gidelim araştıralım o zaman. Gelmişken. Belki ilaç buluruz.
I'm so proud of you, honey.
Evet.
Go on. Tell them what you've done.
Doktor Kirk'ün laboratuvarını bulduk. Aynı zamanda
Hello, world.
karısını da bulduk.
No, that's
Go on. Just be yourself.
okay.
Blunt trauma to the head. Langstrom had no idea what he was doing.
Genetic resplicing was a success. The recombinant
Evet, kafasına büyük bir darbe yemiş.
You're doing it again. How about
There's a computer. Maybe it contains some answers.
So, what we've done is merge the DNA of this most.
This computer stores all of Dr. Langstrom's research.
Bütün her şey burada. Araştırma. Belki bu sefer kurtarabiliriz adamı.
Mixing his DNA with a vampire bat? That was never going to end well.
DNA'sını vampir yarasayla birleştirecekmiş.
If I search through his file, I may be able to create an antidote to his condition. I need to isolate the man-bat signature and remove it from Langstrom's DNA.
Ne yapıyoruz? Temiz DNA'yı mı getireceğim? Evet, burada temiz DNA'yı. İki tarafta temiz DNA'yı vereceğim. Tamam, anladım şimdi. Biraz geç oldu ama. İşte burada doğru. Dur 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 dur. Yapıyorum dur.
İşte geliyor.
That's it.
Tamam.
I've created a clean DNA sample.
Başardım be.
Now all I need to do is make him take his medicine.
Şimdi ilacını aldığına emin olmamız lazım dedi.
Alfred, I've synthesized a cure in Langstrom's lab. Now I just need to find him.
Any idea where he may be hiding?
He's not in control of his actions. He could be anywhere.
Bilmiyoruz ki nerede olduğunu.
No one knows this city better than you, Master Bruce.
Öyle sesi dinleyeceğiz, gidip ilacı yerleştireceğiz.
You'll find him.
Pure deafness in all humanity. How is that?
Ve bildiğim kadarıyla iki kere yapsak bitiyordu galiba, değil mi? Zaten iki tane görev kalmış gördüğünüz gibi.
His wife?
Joker sen ne yapıyorsun?
Your parents? <laughs> What is it about dead relatives that turns you into a giant rodent?
Yon eşi, senin ailen. Her seferinde <laughs> biri ölüyor. Bir şey, büyük bir şeye dönüşüyorsun. Bir yakın ölür ve kahraman olursun. Ama o kahraman olmadı ki. O biraz büyük bir şey oldu işte. Yaratık oldu. Neyse hadi bakalım. Bunun hakkında bir şeyler gelmiş. Kesin etrafta biri var. Ana görev gidelim artık.
Let's see what Nightwing's got on North Refrigeration.
Bayağı bir oyalandık.
If I find Penguin, I'll find the
Bir Barbara'yı kurtaralım.
Indeed, sir. Master Grayson confirmed he'll meet you on the building overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
Yoksa öldürecekler şu Oracle'ı. Lan yakınımdaymış bu. Olaya bak ya, ben bilmiyordum bu kadar yakında olacağını. Neyse bari yakınındayken yakalayayım da. Biraz yaklaşırsam çok güzel olacak ama. Hızlanalım bari. Hadi hadi. Az kaldı, az kaldı. Lan ben de sana bitti işi.
That's another one of the militia's lieutenants out of the picture.
Güzel. Bu askerlerin teğmenlerinden birini daha alt ettik. İşte bunları yakalayacağız böyle tek tek. Araba nereye gitti manyak?
Let's see what Nightwing's got on North Refrigeration. If I find Penguin, I'll find the Arkham Knight.
Indeed, sir. Master Grayson confirmed he'll meet you on the building overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
Ha, görevimiz Penguin'i bulmaktı değil mi? Bunu yaptıktan sonra bir de Penguin görevi açılacak. O yan görev de açılacak. Bir de Two-Face var. Onun da görevi var. Yani bayağı bir gördüğünüz gibi görevlerimiz var. Her biri böyle. Her bir yerde bir yan görev var aslında. Yani oyunda bayağı bir görev var.
Let's see what Nightwing's got on North Refrigeration. If I find Penguin, I'll find the Arkham Knight.
O yönden yani oyun uzunluğu yönden bence güzel.
Indeed, sir. Master Grayson confirmed he'll meet you on the building overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
Yani bütün yan görevler ana görev gibi diyeyim. Hani öyle işte şunu git yap, bunu git yap falan tarzında değil. Hepsi özenle yapılmış görevler. Hepsi iyi yani, güzel. Neyse arkadaşlar, ben burada bırakacağım. Artık bir dahaki bölümde şeyi kurtarırız. Yok, kurtarırız diyorum. Penguin'i alt etmeye çalışacağız. Nightmare'e yardım edeceğiz. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.